Değerli izleyicilerimiz, öksürük sesiyle koronavirüsü teşhisi koyan, öksürdüğünüzde sizin öksürük sesinize göre koronavirüs teşhisi koyan bir yazılım geliştirdi. Bununla ilgili haberi de sizinle paylaşmak istiyorum. Çok önemli bir haber. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zeka ile geliştirilen yazılımla kovid on dokuz hastaları sadece öksürüklerin sesiyle tespit edilecek. Yazılım koronavirüs testi pozitif çıkanlar arasında vakaları yüzde doksan sekiz buçuk doğruluk oranıyla teşhis ederken başka semptom göstermeyenler arasındaki başarı oranı ise yüzde yüz. Çok önemli bir rakam değerli izleyicilerimiz. İnşallah e, bu öksürük sesi, aşı vesaire derken koronavirüsle olan savaşı insanoğlu elbette kazanacak diye düşünüyoruz değerli izleyicilerimiz. Yine bu yapay zeka ile ilgili de biliyorsunuz e, halihazırda e, kanser teşhisleri de konuluyor. İnşallah koronavirüsle ilgili de bir teknolojik ya da öksürük sesini tanıyan bir teknoloji de ortaya çıkartılır saygıdeğer izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, Münih'ten, Almanya Münih'ten üzücü bir haberimiz var. Biliyorsunuz üçüncü Bundesliga'da oynayan Münih Türk Gücü adlı bir futbol takımımız var. Gün geçmiyor ki bu futbol takımımıza faşistler, ırkçılar saldırmasın. Yine bir haber var değerli izleyicilerimiz. Bir elektronik posta gönderiliyor ve şu söyleniyor. Köpekler defolun, siz Mickey Mouse değil ancak pislik olursunuz. Başka bir yönetimin altında sizleri Nazi toplama kampına göndermek gerekirdi ifadeleri yer almış bu gönderilen e, mailde görüyorsunuz. Almanya'ya da hiç fark etmiyor. Avrupa'da ırkçılık, insanlık suçu olarak işlenmeye devam ediyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Irkçılara da prim verilmemesi gerekiyor. Olacak iş değil. Değerli izleyicilerimiz, yine Fransa'da ülkü ocaklarının kapatılma kararı alındı. Bakanlar Kurulu böyle bir karar aldı. Neden aldılar? Biliyorsunuz Fransa'nın Diyen kentinde Ermeniler A yedi otobanını kapattı ve işe giden Türklere, bu otoyolda giden Türklere saldırdılar. Bu haber yayılınca Fransa'nın değişik noktalarında pek çok vatandaşımız birlik olarak gösteri yaptılar. Protesto ettiler. Bundan sonra Fransız hükümeti Bozkurtlar olarak bilinen ülkü ocaklarını kapatma kararı aldı. Ermenilere, Ermenilere hiçbir şey yok. Onların dernekleri kapatılmıyor. S T K'ları, sivil toplum kuruluşlarına dokunmuyorlar. Ama Fransa camileri kapatıyor. Ülkü ocaklarını da kapattı. Türklerle olan bütün organizasyonları bitirmek üzereler.
Resmen Macron hükümeti Türklere ve Müslümanlara savaş ilan etmiş halde değerli izleyicilerimiz Fransa'da. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Berlin'deki Mevlana Camii'ne yüz elli polis köpeklerle, koçbaşıyla vesaireyle baskın yaptı. Avrupa'da Türk ve Müslüman düşmanlığı şu anda zirvede. Avusturya'da biliyorsunuz saldırı oldu. Bakın Macron'un başlattığı hareket her yerde patlamalara neden oluyor. Kiliselere saldırıyorlar, camilere saldırıyorlar, insanları karşı karşıya getiriyor siyasetçiler. Macron üç tane Ermeninin oyunu alacağım diye biliyorsunuz seneye Fransa'da seçim var. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok Ermeninin yaşamış olduğu ülke Fransa. Fransa hükümeti Ermenilere güzel görüneceğim diye derneği kapatıyorlar. Ülkü Ocaklarını, Bozkurt Derneği'ni kapatıyorlar. Bakalım yarın öbürsü gün neler yapacaklar. Çok merak ediyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. İnsan hakları, demokrasi, özgürlük diyorlar. Hepsi sözde, gerisi hikaye. Biz demokrasinin beşiğiyiz diyorlar. İnsan haklarına saygılıyız diyorlar. Din, dil, ırk ayrımı yapmıyoruz diyorlar. Ama camileri kapatıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan güzel bir haberle devam ediyoruz. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Ahlen şehrinde yeni konsey on üç Eylül'de seçilmişti. Belediye başkan yardımcısı bir vatandaşımız oldu. Serhat Ulusoy oldu. Serhat Bey'i tebrik ediyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Bununla ilgili Serhat Bey e, gerçekten o bölgede sevilen, tanınan bir politikacı. İnşallah yeni görevinde de başarılı olacaktır. Serhat Bey'in törende yapmış olduğu bir açıklama var. İzninizle onu sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle beni aday gösteren ve de destekleyen partim S P D'ye müteşekkirim. İnşallah vazifem boyunca beklentilere cevap verebilirim. Bu konuda kendime, partimde daha evvel başarıyla görev yapmış olan Karl Heinz'a, Karl Heinz'i örnek aldım. altı seneden beri olduğu gibi Ahlen halkının menfaatleri doğrultusunda beş sene boyunca daha görevimi layıkıyla ifa etmeye çalışacağım. Ayrıca benimle birlikte seçilen diğer başkan yardımcılarına da tebrikten tebrik ediyorum. Ahlen'de ilk defa göçmen asıllı bir vatandaş belediye başkan yardımcılığına seçiliyor. Bana bu tarihi, anı yaşatan herkese çok teşekkür ediyorum diyor. Ben de Serhat Ulusoy beyefendiyi yeni görevinde kutluyorum. Başarılar diliyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. Almanya'da bir anne var. Bu anne Kızını arıyor. Kızı nerede? Terör örgütü P K K tarafından kaçırıldı. Nilüfer T'nin annesi Sayın Maide T. Başkent Berlin'de kızıyla ilgili caddelerde, önemli yerlerde pankartıyla beraber kızımı istiyorum diye protesto ediyor, gösteriler yapıyor. Ancak bu annenin sesini Alman hükümeti bir türlü duymadı, duymak istemiyor. Biliyorsunuz Diyarbakır'da da anneler oturuyor. Terör örgütü P K K tarafından kandırılıp kaçırılan gençlerin anneleri yavrularını istiyorlar. Almanya'daki bu olayda ondan hiçbir farkı yok. Ama hiç kimse ilgilenmiyor. Hiç kimse ilgilenmiyor Maide Hanım'la. Şimdi size soruyorum. Avrupa Birliği'ne göre P K K bir terör örgütü. Terör örgütü listesinde Avrupa Birliği'nde. Ama Almanya hala destek oluyor. Bunu görmezden geliyor. İşine gelmiyor. Daha üç gün önce Türk vatandaşlarının yoğun olarak yaşamış olduğu Berlin'deki Küçük İstanbul olarak bilinen yerde terör örgütü P K K sempatizanları yürüyüş yaptılar. Esnafımıza saldırdılar. Oradaki esnafımıza. Hiç kimse bir şey yapmadı. Bir kişi dahi tutuklanmadı, gözaltına alınmadı. Evet. Şimdi bir anne evladını arıyor. Ve şunları söylüyor bakın. Bir dönem Berlin'i ikiye ayıran ve utanç duvarı olarak nitelendirilen Berlin Duvarı'nın otuz bir yıl önce dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkıldığına işaret ediyor. Tek dileğim nasıl Berlin Duvarı otuz bir yıl önce yıkılıp aileler birbirine kavuştuysa terör örgütü P K K'da bir an önce biter, çocuklar ailelerine kavuşur, bu acı da biter diyor. Bir ana yüreği bu. Evet. Almanya'da on iki Kasım iki bin on dokuzda okula gidiyorum diyerek evden ayrılan kızından haber alamayan Maide Hanım, daha önce bölücü terör örgütü P K K'ya yakınlığıyla bilinen Berlin'deki bir derneğin önünde, kent merkezinde Brandenburg kapısında, Federal Meclis ve Başbakanlığın önünde eylem yaparak kızının kurtarılmasını istemişti. Şubat'tan bu yana terör örgütünü protesto ediyor ve eylem yapıyor. Görüyorsunuz işte terör örgütü insanların çocuklarını ellerinden alıyor.